Anlatmak istersin fakat yorgunsundur. Anlatmadan anlaşılmak istersin, mecalin yoktur. Sonra boş ver dersin, kim ne düşünürse düşünsün, düşünsün dersin. Ben herkes gibi değil de duam gibi severim seni. Bazı ruhlar ezelden tanışıktırlar. Ondandır bir anda kaynaşmaları. Haklarımı hep helal ederim. Çünkü sevgimi yük sayanlar ne anlar ki ahlarımın ağırlığından. Hadi kendin konuşmuyorsun, anladık. İyi de niye benim yüreğimin sesini kısıyorsun? Kusurlarımı seviyorum. Darılınca suratımı asmayı, canım sıkıldığında olur olmaz bağırmayı, kıskançlık krizlerimi, bazen düşünmediklerimi birden söylemeyi, bazen her şeyi yüzüme gözüme bulaştırmayı, öfkelerimi, kızınca küsmeyi, heyecanlarımı, geç yatıp geç kalkmayı, gereksiz para harcamayı, bazıları hak etmediği halde sevmeyi, içimdeki çocuğu, beni seviyorum. İyi ki varım, iyi ki ben benim. Ne mutlu bana, çok mükemmel değilim ama benden bir tane daha yok. Beni seven böyle sevsin, sevmeyeni de zaten yol verdim gitsin. Acının şiddetli oluşu değil, sürekli oluşu yoruyor bizi. Nefes alan her insan yaşamıyor doktor. En büyük mezar insanın kalbine gömdükleridir. Ölmeyi çoktan göze aldım ama yanımda kimleri götüreceğimi düşünüyorum. Hıçkıra hıçkıra ağlattın ya beni, ölsem unutmam seni. Sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar. Şehirler büyüdükçe yürekler küçülür derler. Doğrudur. Siz hiç binlerce insan içinde yalnızlığı yaşadınız mı? Kimse tanıdığın gibi kalmıyor. Bir gün bakıyorsun sıcacık, bir gün bakıyorsun buz gibi. İnsanlar da değişirmiş mevsimler gibi.
Ne kimseyi bilerek kır ne de haksızlık et. Sadece sana verilen değerin karşılığına dikkat et. Ben hiç kimseyi hayatımdan çıkarmadım. Sadece yerlerini değiştirdim. Hak edeni kutladım, hak etmeyeni şutladım. O kadar. Gel beraber alalım nefesimizi sevdiğim. Sensiz boğazımdan geçmiyor. Sevdiğini delice seven kişi pervane gibi özler ateşi, sevip de yanmaktan korkanın bütün işi masal anlatmaktır. Kurnaz ol ama bana uygulama, senin bildiklerin kadar benim sildiklerim var. En delikanlı mevsimdir kış, yüzüne yüzüne vurur yalnızlığını. Yoruldum baba, hem de çok yoruldum. Ağlayan gözyaşlarımı silmekten yoruldum. Kanayan yaramı sarmaktan, hayalleri gerçek sanıp peşinde koşmaktan, sonra yaya kalmaktan, en kötüsü de yorulmaktan yoruldum baba. Nefes nefese kalıp içimin daralmasından çok yoruldum, yoruldum baba. Tek bir bedduam var, sarıldığın her insanda beni hatırla. Herkesin yaşattığı her şey bir gün kendi sınavı olacak. Dikkat et. Ben yazar geçerim de o yıktı geçti. Sarıl be, öyle bir sarıl ki beklediğim her güne, kırıldığım her ana değsin. Öyle bir sarıl ki tüm kırıklarımı toparlasın. Hatta öyle bir sarıl ki seviyorum diyenler sevgisinden utansın. O senin neyin olur dediler, güldüm. Uzaktan dedim, uzaktan yandığım olur. Bana hak etmediğim şeyleri yaşatan herkese Allah hak ettiklerini yaşatsın inşallah. Ağlamamak için sıktığım çenemin acısını kalbimde hissettim, hem de defalarca.
Ne çok gülmüşümdür içinde binlerce kötülük bulunan ama kendini iyi biri zanneden zayıflara. En çok da yarım bıraktığın hayallerimi harcadığım zamana yazık. Çay bile unutulduğunda soğuyor. Anlatabildim mi? Dünyaya tekrar gelsem aynı eşi seçerim diyebileceğiniz bir hayat arkadaşı nasip et Rabbim. Belki bir daha senin gibi bir aşka rastlamayacağım. Ama sen de benim gibi bir yüreğe düşmeyeceksin. Ya hatalarınla yüzleşir ya da hatalarınla yüzsüzleşirsin. Cahil olmak ayrı, pislik olmak ayrıdır. Kendi planlarımızı yapıyorduk ama kaderin de planları olduğunu unutmuştuk. Hatırlar mısın hayatın güneşin batışını, o sevgi dolu anları? Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi o duyguları. Ama şimdi yoksun, yok ettin tüm yaşananları. Sonra anladım ki cenazeler, ölenler için değil, geride kalanlar içindi. İyi gelen insanlar çok uzakta. Ya siyahsın ya da beyaz, ya hep ya hiç, yok öyle biraz. Akışına bıraktım, oluruna bıraktım, zamana bıraktım, baktım olmadı, ben de komple bıraktım. Uğraşma hiç boşuna, kimseyi memnun edemezsin hayatta. Ne verirsen yürekten bulurlar mutlaka bir eksik ya fazla. Kadir kıymet bilmeyen kim varsa işte o en değerli bu dünyada. En iyisi mi sen kendini yorma. Bırak seni sen olduğun için seven insanlar olsun yanında. Seninle uğraşan insanlarla uğraşma. Onu al, yolun kenarına bırak, yoluna devam et. Boş vermeyi bileceksin çünkü hayat hak etmeyenlere üzüleceğin kadar uzun değil.
Hayatta öğrendiğim her şeyi üç kelimeyle özetleyebilirim. Hayat devam ediyor. Olmuyorsa zorlamayın, bazıları unutulmayı sevilmekten daha çok hak eder. Her yürek sevebilseydi eğer ayrılık hiç olmazdı. Her seven yürekli olsaydı zaten aşk bu kadar basit olmazdı. Şu hayatta vazgeçmediğim ve karşı koyamadığım iki şey var. Allah'a olan inancım ve bana yazdığı kader. Çok şükür Rabbime. Üç harf yan yana kaç şekilde gelir bilir misin? Aşk dersin, sen dersin, ben dersin. Sen ben biter, biz dersin, gün gelir git dersin. Peki dur kelimesinden haberdar değil misin? Dur demeyi bilmez misin? Git demek kolay, dur diyebilecek kadar ihmal edildi diye kötü biri mi olalım? Biz iyi niyetlerimizle çoğaldık, anlamayıp eksilenler utansın. Aşkları da ayakkabılarınız kadar itinayla seçmezseniz, tıpkı ayağınızda olduğu gibi yüreğinizde de nasır oluşabilir. Boş silahtan değil, boş insandan kork. Çünkü şeytan içi boş silahı değil, aklı boş insanı doldurur.